Selam kardeşler, kız kardeşler, dostlar, arkadaşlar. Bu bölümde size İncil'de bir cereyan eden bir olayla başlamak istiyorum. İsa suyun üzerinde yürüyerek geliyor. Öğrencileri panikliyorlar, çok çok korkuyorlar. Ve onların korktuğunu gören İsa yaklaşırken ve onlara şöyle diyor. Korkmayın, benim. Ve onu tekneye alıyorlar. Tekneye almak istiyorlar daha doğrusu. Aldıkları anda da tekne gideceği yere hemen varıyor. Bu olay acayip etkiledi beni geçen gün okurken. Bir tanesi şu. Bizim de günlük hayat, çünkü öğrencilerin de hakikaten korktukları anda belli ki normal bir şeyler gerçekleşti hayatında. Suyun üzerinde belki hayalet gördüğünü sandılar. Bizim de böyle hayatımızda zaman zaman böyle normalin dışına, rutinin dışına çıkan olaylar olduğunda ister istemez korkuyoruz, telaşlanıyoruz, kaygılanıyoruz. Böyle zamanlarda sanki bana dedi ki, aynı şeyi bana söyler gibi hissettim. Dedi ki, sanki diyor ki korkma, korkma benim. Yabancı değilim. Yani ben buradayım. Bu öyle hoşuma gitti ki bu. Ve ben dedim ki her şeyin içinde aslında o var. Ve bize her gün, günlük hayatımızın her evresinde diyor ki korkma. Benim, ben varım. Ben yanındayım. Bize böyle güzel bir mesaj veriyor. İstedim bu şeyi paylaşayım sizinle. Sonra ikinci bir şey burada. Orada da İsa'yı tekneye almak istiyorlar. Onunla birlikte gitmek istiyorlar. Onunla birlikte hareket etmek istiyorlar ve gitmek istedikleri yere hemen varıyorlar. Bu da bana şu mesajı verdi. Dedi ki eğer sen İsa'yı kalbine alırsan, eğer sen günlük hayatında onunla birlikte yürürsen gideceğin yere çabuk varırsın. Yapacağın işi çabuk yaparsın. Ne kadar güzel değil mi? Yani o kadar hoşuma gitti ki bu. Sen yeter ki onunla ol. Sen yeter ki onu kalbine al. Günlük hayatında yanında olsun. O zaman gideceğin yere, yapacağın işlere, amacına çok çabuk ulaşacaksın. Bugünkü mesajım size bu kardeşler. Birincisi İsa diyor ki bana ve sana korkma, yanındayım. Benim, ben varım. Hiç hiç kaygılanma. İkincisi de diyor ki yanına al beni. Kalbine al beni. Gideceğin yere çabuk gideceksin. Esenlikte kalın kardeşlerim. Hoşça kalın.